Ölürken, ölmüşü görürken, ölüm hesabı yaparken, aslında ne olması gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Ölüm bir haber bülteninde haber değildir. Hayatımızda en büyük gerçektir. Dünyada hiç kimsenin inkar edemeyeceği tek şey ölümdür. Allah yoktur diyen olmuştur ama ölüm yoktur diyen olmamıştır. Bu kadar büyük gerçek gözümüzden nasıl kaybolabilir? Oturup derin tefekkürler yapma zamanındayız. Neden biz ölümle ilgili ayetleri şöyle hususi bir şekilde bir ders olarak dinlemeye davet edildiğimizde düğünü bile erteleyip o derse gitme ihtiyacı hissetmeyelim? Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh ümmetimizin büyüklerinden, önderlerinden, içi doldurula doldurula imamlık ismi almışlardan birisi. Birisi onu bir meselede itham etmiş. Ahmet yanlış düşünüyor bu konuda demiş. Kendisi gibi bir ilim vasıflı bir insan. Cevap olarak ne diyeceksin bunun için diye sorulmuş. Ne diyeceksin bunun için? Ben ne diyeyim? Cenazelerimiz konuşsun demiş. Ne demek cenazelerimiz konuşsun? Biz öldükten sonra tarih hangimizi yazacak ona bakalım demiş. Bu sözü söyleyen kişinin ismini araştırdım. Ahmet bin Hanbel'i tanıyorum zaten. Baktım, Mutezile'nin zındıklarından biri diye adı geçiyor. 1200 sene sonra. Ahmet bin Hanbel'e de Resulullah'ın sünnetinin imamı deniyor. Cenazeler konuştu işte. Yani cenazemiz ibret olsun. Şimdi herkes talebesine ders veriyor. Bir de cenaze olarak tabuta konduğumuz gün bakalım kim ne diyecek.